Yağmur da bastırdı.
Amin. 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 Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evvelin vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Allah'ım biz de sana dua ediyoruz. Duamıza icabet et ya Rabbi. Çıkmış olduğu şu yolculukta yavrularımızı iki cihanda da hayırlı, uğurlu, bereketli eyle ya Rabbi. Nesillerini güzel eyle, anasına, babasına, devletine, milletine faydalı evlatlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım her iki aileyi gerçek manada birbirine hısım eyle ya Rabbi. Aralarında hiçbir husumet bulundurma ya Rabbi. Allah'ım uzaktan yakından şu anda şurada teşrif eden eş, dost, akraba, konu komşu haklarında her ne varsa hayırlı eyle ya Rabbi. Bizler de kendilerinden razıyız. Ölmüşlerine, geçmişlerine gani gani rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, ibadetlerimizi makbul eyle, hata ve kusurlarımızı da affeyle ya Rabbi. Bizleri gerçek manada sana kul, Habibini ümmet eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ölmüşlerimizin ruhu için, şu güzel günün mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Sağ olun.